Bravo, bravo. Tebrik ediyorum hepinizi. Sizlere çok küçük böyle bir soru sormak istiyorum. Adın ne?
Öykü.
Süper. Senin adın?
Derin Sivas.
Ay çok tatlısınız. Peki ben iz- izledim sizi arkadan. Çok inanılmaz bir senkronizeyle dans ettiniz ve çok e, öğretmeninizin dediklerini çok güzel yaptınız. Sizleri tekrar tebrik ediyorum. E, tekrar bir alkış alabilir miyiz? Harikasınız. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ama artık bitti galiba. Değil mi? Çok keyifli bitirdiniz bence. Süper. Harika. O zaman sizlere el sallıyorum şimdilik. Görüşürüz. <laughs> Evet.